Türk dediler, Kürt dediler, Laz dediler, Roman dediler.
Hacı dedeler bekliyor nineler.
Tuh bana.
Yetimim ben, vurma bana.
Tuh bana.
Bana. Olamaz, olamaz, olamaz.
Olamaz, olamaz. Olabilir yani.
Kabir azabı.
Dağları aşarım, deryaları geçerim. Geleni bitiririm.
Sen kimsin ya?
Vay şuna baktın, vay buna baktın, vay şuna baktın, ona baktın, buna baktın, vay şuna bak, vay buna bak.
Sana yalan söylemem lütfen. Yeah. Lan gelir misin lütfen?
Now lean back, lean back.
New York City. You are now rocking with the best.
Big Games is then.
Ben.
Kaç yaşındasın sen?
Bir düşüneyim ben.
Beni niye çağırdın sen? Sen.
Tamam. Tüküren adam şunu yapar bak. Yapar, yapar.
Arkadaşlar. Erman. Bugün sizlere.
Ben bu sabah
Get smoked, nigga. Know I'm talking about.
Götür götür yağa batır mideye yatır evine götür tantuni ayran. Gerisi yalan.
Evet, yarışmacımız Yaşar yürüyor. Mükemmel bir atlayış.
Lan sen kimsin?
Sen kimsin lan?
Sen kimsin lan?
Sen kimsin lan?
Sen kimsin?
Sen kimsin?
Sen kimsin? Karar verin a**ına koyayım ben.
Söyledim ya, tabii o gün. Dedim ya, sıkılırsan bir daha gelmezsin ya. Dedim ya, söyledim ya, tabii o gün. Ya.
Fact that the Club Club has been Club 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 has been.
Cappuccino. Acaba kapıyla bağlantısı ne var?
Ben de onları tehdit ettim. Sizde dedim insana karşı saygının zerresi yok dedim.
Chill bitches wanna fuck me. Every little city I go.
Fuck me.
Çok kıl bir espri yapabilir miyim?
Tabii çok
Niye çiftlik değil de teknik?
Oh yeah.
All night long, ba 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 ba, all night long, night long, ba ba ba, ba ba ba.
What the fuck? Fuck! Fuck!
Oh, dollar.
The vacancy that's set in my heart is the space and now you're home.
Uh-huh, this. Uh-huh.
Nereden haberim olacak acaba bilemem, önüme kondu dosyalar ve ben de.
Hani erkek mi kalmış öyle namusuna sahip çıkacak erkeklerdi, ben göremedim.
Sen bana masal anlatma.
Uh-huh, this my shit. All the girls stomp your feet like this.
Sen 3 milyar 750 milyon.
Eğer benim 2 milyar.
Yalan söyleme.
Allah senin belan versin.
Yuvalarını yıksın.
Gençler hayırlı akşamlar. Birkaç sigara rica edecektim.
Allah.
I'm a boss ass bitch. Beni.
Seni. Seni. Olabilir yani.
Elamet, elamet.
Emsalet.
1, 2, 3, 4.
I was in the 212 on the uptown, ayy nigga, you know what's up or don't you?
Astur. Haydi ya Allah.
Her gün vuruyorum kuru kuru kubara.
Hele hele yürü.
Bırakın gelsin. Gel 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 gel.
I was in the 212 on the up.
Bu oyun bitti.
Lan sen kimsin? Sen kimsin? Sen kimsin diyordu.
Şuna bak. Sen gay misin?
Fantastik.
Şimdi kalkarsan var ya, onu şimdi burada gebertirim.
Bırakın gelsin, gel hele gel gel. Gel hele gel. Gel.
Benim kafamda hoş gelmiyor. Ben sayende hayatıma küstüm. Bir bilek bir cilek bilekte.
Say my name. Zekeriya abi. You're goddamn right.
Çünkü bakın because İngilizce her sıfat arkadaşlar bakın.
Örneğiniz kim?
Well,
It is a weeping and a mourning and a natural thing. It is a weeping and a
Adam gibi çalışacağız. Çıkıp yeteri kadar anlattılar mı?
Just gonna stand there and watch me burn. Well, that's alright.
Acun abi, ben Almanya'dan geliyorum. Beatbox yapacağım.
Holy Grail.
Lütfen oy ver.
Vermeyin.
Oy ver.
Vermeyin.
Ya bir oydan ne olacak?
Verin.
1, 2, 3, 1, 2, 3, drink. Turn back till I ain't no sky.
Aman.
I don't know what you heard about me. That I'm a motherfucking.
Take that and rewind it back.
What can I do? Sometimes see the back.
Sing it. We will, we will rock you.
Oğlum bir saniye, tamam bırak. Ya lan bırak!
Bırakın gelsin. Bırakın gelsin. Gel hele gel gel.
Ne oluyor lan? Kime teşkilat kuruyorsunuz lan siz?
Kendine gel kendine.
Sabah yürek yemiş buraya gelmiş.
Hele hele yürü, fistanı sürü, nanay danay nay nanay danay.
İngilizcesini okuyayım. Diyor ki Champions do the fact that the club has been...
One minute.
Beni dövdüler abi dediği zaman.
We hit terminus!
Beni, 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 Bihter'ini.
Seni, seni, seni.
10 milyon dolarınız olsa ne yaparsınız diye sorduk.
Elinizle böyle yaparsınız, kafanızı sallarsınız.
Dik duracağız, dik.
Taking my time to perfect the beat.
Çuf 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 çuf.
It's the D.R.E.
Adını yazmışım daha da yazabilir.
Allah belasını versin.
Allah belanızı versin.
Sülalesinin.
Kudum kaşarlı.
Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika.
Kendini bilemez montofon. Monoton yaşar hep aynı don. Anlatırım ben derdimi yalnız. Ey bebeğim mikrofon. Şimdi bu bana bir bakınız haydi.
Ya hak. Ya hak. Ya hak.
C'est ce qui ne va pas. Où t'es papa, où t'es? Où t'es papa, où t'es?
Ben çünkü delikanlı adamım, mert adamım. Ben tenekeden teyyare değilim. Ben öyle hiç boşa da ateş etmem.
Analarının sütünden emdiği sütü, memelerinden emdiği sütü.
I be everywhere, everybody know me. Super, super fresh with a dope style.
Freestyle.
Türk yapar.
Rock the microphone.
Stand under my umbrella.
Yurtta, yurtta, yurt, yurt.
Soulja Boy, tell.
Hu diyelim. Hu.
Who let the dogs out?
E N N E till I can get my satisfaction.
Hush, hush.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bağırma lan milletin içinde!
Talk dirty to me.
Fuck you and your motherfucking mama. We gonna kill all you motherfuckers.
Ama bilmiyoruz İngilizce. Bana göre güzel İngilizce.
Ya hak.
Al kırdım kırdım.
I wanna scream and shout and let it all out. We saying.
Sen bu parayı sen ne yaptın? Ne yaptın?
Rica ediyorum, yarım kelimeyle bile beddua etmeyin.
Hocam bırak Allah aşkına ya. Ama fikir olarak güzel.
Bu yüzden her gece ben, her gece üzülmüşüm.
Ray, Mani politico, Ray, Charlie Maletico.
You talk dirty to me.
Holy Grail. Blue told me remind you.
Bir dakika, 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 bir dakika. Güzel.
Şerefsizler!
Adiler.
Ben hastayım, ben öleceğim, bana bakın. Ne oldu şimdi? He?
Eller eller havaya. Lay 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 lay. Yüklen yüklen.
He?
Beni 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 yüreğimi göremedi kendini beni beni yamacıma gelemedin amacını aramadım her yeri karaladım arışta yarıladın acımadan aldın.
Ahçı, uşak, bahçıvan, şoför hepsi. Ahçı bahçıvanı, bahçıvan şoförü, şoför uşağı, sonra hepsi uşağı.
Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Derhal burayı terk et kardeşim.
Santana. I.
Hadi baba! Hadi! Aptal ağlamaya kaldı yerdeyim. Akıl durur beni çözmelisin.
Mr. Lover, Lover, Lover. Now Mr. Lover, Lover.
Analarının sütünden emdiği sütü, memelerinden emdiği sütü.